Selamlar, saygılar arkadaşlar. Böyle bir hortumluyla sizlerleyim. Uğur abime yapmış olduğum böyle bir çalışma. 812 kapsül model. Malzemeyi kesmeden önce rengi bayağı bir kremdi. Obje malzeme. Ama içinden çıkan beyazlığa bakın. Efsane bir tadı var. Çok güzel böyle süt bir gene çalışma oldu. Malzeme alev alev yanıyor. Çok güzel bir malzeme. Uğur abimin elinde eskisin. İmamimiz böyle 3 halkalı. Freninde var gene böyle tek halkası. İtamesinde aynı şekilde bir halkası. Arkadaşlar çalışmam bu şekilde. 7-11 isterseniz elimde malzeme var. 7-11 olarak sipariş yaparım aynısından. Veyahut da badem model olur, beyzi olur, fark etmez. 7-11 şekilde çıkacak şekilde malzemem şu an elimde hazır mevcut. İsteyen arkadaşlara yardımcı olurum. Evet. Böyle bir güzellik. Tesbih ve tesbih malzemesi için arkadaşlar 7/24 WhatsApp'tan şuradan numaradan ulaşabilirsiniz.